Üsküdar'dan bayram dönüşü. Vapurumuz biraz sonra hareket edecek. Elveda yazısı camilerde, elveda Ramazan bayramı, elveda. Deniz sessiz silüetini koruyor. Dalga yok gecenin koynunda, yalnızca hüzün var yüreğimde, vapur hareket ettiğinde. Ben elveda diyemeden Üsküdar'a, Üsküdar'daki camilerden elveda ediliyor bana. Kız Kulesi ışıldıyor. Bilmem biz insanlara neler neler fısıldıyor. Harem şeridi uzanan bir çizgi, sanki farklı farklı insan resmi. Elveda Ramazan bayramı, elveda. Güvertede fotoğraf çekiyor birileri. Bir başka vapurdan flaşlar patlıyor. Küçücük bir çocuk ablasına soruyor Topkapı Sarayı'nı, Sultanahmet'i. Ben de sana soruyorum Ramazan bayramı. Bir dahaki sene buluşabilecek miyiz? Bilinmez. Gönlümüzden güzel hatıralar bırakılmadan gidilmez. Bayram dönüşü, Üsküdar, Harem, vapurla Eminönü, hüzünlü bayram dönüşü. Üsküdar'dan bayram dönüşü, vapurumuz biraz sonra hareket edecek. Elveda yazısı camilerde, elveda Ramazan bayramı, elveda.